Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğim. Yani çekmek istiyorum. Bugün ücretsiz etkinlik var. Yani rozet veren ücretsiz oyun var. Yani etkinlik var. O sizinle. Yani ben oynayacağım. Siz izleyeceksiniz. Doğru. Onu yanlış söyledim. Hadi Surge, hadi. Azıcık yardım et. Bu arada sesim tuhaf gelebilir. Hasta olduğum için. Yani grip oldum. O yüzden videomu da beğenin. 20.000 beğeni bekliyorum sizden. Bak ya, gördünüz mü? Willow ne yaptı gördünüz mü? Kenara çekti. Şey yaptı. Gaz bulutunun içine, zehirli gaz bulutun içine koydu. Götürdü, gördünüz mü? Çok saçmaydı ya. Surge, bana ateş etme. Bak ya, beni yok etmeye çalışıyor. Ya bir salın beni ya, bir salın ya. Bir salın beni ya. Ha, Poco. Poco. Ya git Poco ya. Allah Allah. Aa, Edgar geliyor. Aa. Edgar gel lan. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Sen durmayacağım belli, gel. Hehe. Yersin naneyi. Hehe. Evet, ücretsiz rozetimizi aldık.